Zafer Partisi İzmir mitinginde Ümit Özdağ'ın gönderdiği mektup okundu.
Sevgili İzmirliler, sevgili vatanseverler, sevgili Mustafa Kemal'in askerleri, sizleri Silivri Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'ndan selamlıyorum. Anayasa ve yasalar ihlal edilerek duruşmaların aleniliği gibi en temel hak bile yok sayılarak Cumhurbaşkanı'na hakaretten gözaltına alındım. Ve halkı kin ve nefrete teşvik etmekten alel acele düzenlenen bir belgeyle yetkisiz bir mahkeme tarafından 2020-2022 arasında yaptığım sosyal medya paylaşımlarından ötürü tutuklandım. Tutuklanmamın gerçek nedeni ise ne Erdoğan'a hakaret, ne halkı kin ve düşmanlığa teşvik etmektir. Tutuklanma nedenim Erdoğan, Bahçeli ve Öcalan'ın yeni paradigma çerçevesinde Türkiye'yi Türk, Kürt, Arap Federasyonu'na dönüştürme çabasına Zafer Partisi'nin direnmesidir. Sevgili İzmirliler, ben yıllarca Güneydoğu'da, şehirlerde, ilçelerde, dağda, karakollarda dolaşarak, sınır ötesine geçerek terörle mücadeleyi yakından incelemiş bir bilim adamıyım. Türk ordusunun, polisinin, jandarmamızın terör örgütü PKK ile nasıl kahramanca mücadele ettiğini, alçak pusulara nasıl direndiğini görmüş, yaşamış bir insanım. Bu kahramanca mücadelede şehit edilen Mehmetçiklerimizin, polislerimizin ve yurttaşlarımızın ailelerinin mücadele yaşadığı ağır acıyı nasıl onurlu bir şekilde yaşadıklarına bizzat şahit oldum. Vatan için gözünü, kolunu, bacağını, bazen hepsini kaybeden sevgili gazilerimizin ve ailelerinin onurlu duruşlarına şahit oldum. Benim bugün Silivri Ceza ve İnfaz Kurumu'nda Erdoğan, Bahçeli ve terörist başı Abdullah Öcalan'ın federasyon pazarlığına karşı tutuluyor oluşum PKK terör örgütüyle mücadelede şehit düşen Mehmetçiklerimizin, polislerimizin, yurttaşlarımızın ve onların aziz anılarının, sevgili gazilerimizin varlığına bir saygı duruşudur.
Değerli İzmirliler, değerli vatanseverler, sizleri anayasamıza, vatanımıza, Atatürk'ün aziz mirası olan Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkmaya davet ediyor.
Yok. Tamam. Abimi arıyorum.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle kucaklıyorum. Profesör Doktor Ümit Özdağ.